Neredesin Dilan? Sonunda eve uyanmaya başladı. Gel bak. Ben seni uyandırmaya kıyamadım Buse.
Kalktım ben.
Ne?
Alarm kurdum.
Senin yüzünden ben sabah 7.30'da uyudum, bir daha geri uyudum.
Aşkım, aşkım bacılarıma da anlattım. Sabaha kadar Buse buramı gıdıklıyor biri.
Beni yırttın.
Bak şey bile uyan.
Bir daha seninle uyursam yırttın beni.
Rabia sen de uyandın değil mi? Rabia da uyanmış. Sabaha kadar öksürüyorum. Öksürdüm, öksürdüm, öksürdüm.
Dünün şeyini attın zaman.
Çünkü ter attı ama böyle şey değildim ama yani böyle ciğerlerimden çıkmadı tabii ki de o ses böyle o öksürük sesim falan.
Attın o. Normal öksürdüm.
Normal öksürüm bu arada. Filtre gitti. Bu arada böyle benim bu filtresi çektiğim halimi bazıları diyor ya he filtresiz. Kız siz neyin kafasında yaşıyorsunuz?
Daha iyi.
Al bak filtresiz.
Böyle daha iyi.
Al filtre giderken filtre geldi gitti.
Hadi kahve içelim.
Hadi siz de üçüncü kahvemi.
Evet.
Ben Herbamina'mı aldım. Bakın burada.
Nerede kahvemiz?
Şöyle göstereyim. Herba.